Timur mükemmel bir komutan olmasının yanında çok büyük bir savaş dehasıydı. Bunu yaptığı Hindistan seferindeki deve hamlesinden de anlamaktayız. Savaşta karşısında Hintlilerin eğitimli savaş fillerini gören kurmayları geri çekilmenin tek kurtuluş yolu olduğunu düşünseler de SAHİBKIRAN aynı fikirde değildi. Savaşın ortasında rahatsız edilmemesi emrini vererek otağına çekildi. Bir saatlik uykunun ardından tüm ikmal kurmaylarını çağırtarak ellerindeki tüm develeri zincirlerle birbirlerine bağlatarak üstlerine yağ sürmelerini emretti. Kurmayları şaşkın halde emri yerine getirdiler. Ardından SAHİBKIRAN emri verdi. Yakın. Tutuşan develer canhavli ile fillerin ve savaş nizamı almış Hint ordusunun üzerine koşmaya başladı. Filler üzerlerine gelen ateş çemberinden kurtulmak için geriye doğru hamle yaparak Hint askerlerini ezmeye başladılar. Emir Timur son emrini verdi. Saldırın! İşte büyük deha o zamanın tankları olan filleri böyle dize getirmiş ve Hindistan'ı fethetmiştir.